Avukat Gözde Egemen hanımefendi, en çok ne için başvuruyorlar size bir aile hukuku uzmanı olarak? En çok hangi davalar geliyor son dönemde?
Evet, boşanma davaları konuşuyoruz madem bugün.
Evet.
Neden geliyor? Aldatma, zina, şiddet. E, şiddeti biraz sonra açacağız.
Evet.
E, ekonomik olabilir, psikolojik olabilir, maalesef fiziksel olabilir.
Hı hı.
E, ve tabii ki anlaşamama, çiftlerin anlaşamamaları.
Ee, en çok aldatmadan dolayı mı bu ayrılma konuları geliyor?
E, aldatmayı her zamanki gibi, her dönem olduğu gibi bu dönemde de sıklıkla karşılaşıyoruz maalesef.
Evet. Şimdi e, hocam hemen size de sorayım arkasından. Canan hocam, e, aile terapistliği konusunda, yani sizin birkaç uzmanlık alanınız daha var. O yüzden belirtiyorum aile terapistliğini. E, size en çok ne için geliyor çiftler?
E, boşanmamak için.
Boşanmamak için geliyorlar. Şimdi aslında
<laughs> Avukattan önce bize bir uğrayıp,
Farklı kulvarlar, boşanmak için boşanmamak için.
evet, bo- önce bir size uğrayıp olmazsa mı avukat hanımefendiye gidiyorlar?
evet, ama
Öyle mi süreç işliyor?
olmazsa bir daha bize uğrayıp başka bir terapi e, yolu deneyip.
Ha, olmazsa bir daha uğruyorlar.
İdeali budur.
Hmm.
İdeali gerçekten önce bir aile terapistini bana göre de denemektir. Ee, çok da yönlendirdiğim oluyor.
Evet. Hı hı.
Tersini de yaşadığım oldu. İlk önce bana gelip sonra boşanma sürecine girip ya biz acaba bir aile terapisine gitsek mi? Bunu da yaşadığım oldu benim ama yolu Canan
Evet. Ş-
Tabii
Hanım'dan bir
Şimdi şunu
boşanmak kolay bir süreç değil.
şekilde geçiyor.
şunu merak ediyorum. Yani boşan boşanmamak için geliyorlar.
Neticede
Size de boşanmak için gelip boşanmadıkları oluyor. Boşanma için aile terapistine gelenlerin yüzde kaçı boşanmıyor?
sekseni.
Yüzde sekseni boşanmıyor.
Yani şöyle, e, bu oranı tabii ben dünya, dünya genelinde veremem ama bana gelenlerden bana sorarsanız yüzde sekseni hatta yüzde seksen beşi boşanmıyor.
Hı, hı, size gelen.
Çünkü amaç zaten boşanmamak. Bir bağ bulsam, bir tutsam bir şekilde ben bu yuvayı kurtarır mıyım? Rahatımı bozmadan hayatıma devam eder miyim? Çoluğum çocuğum varsa onları mağdur etmeden hayatıma devam edebilir miyim?
Hı hı.
Onarabilir miyim düşüncesiyle geldikleri için zaten kafada aslında boşanmak için gelenlerde dahi, ki bize boşanmak için de geliyorlar.
Evet.
Çünkü E, bu, sağlıklı boşanmak için de aslında bir terapi sürecinden geçmek, e, zaman zaman çocukları, anneyi, babayı ve sosyal çevreyi buna göre
Kesinlikle evet.
Hı hı.
organize etmek, ekonomik anlamda, ev anlamında vesaire. E, onda dahi boşanmayanlar oluyor. Yani boşanma süreci oluyor ama e, biraz daha uzun oluyor olanlarda da.
Yani ama boşanmamak için, hani bir terapi için size gelenlerin yüzde seksen beşi boşanmaktan kurtuluyor diyebiliyorsunuz siz kendi şeyiniz oranla.
Yani şimdi boşanmaktan kurtulmayı ama ben tam olarak kurtulmak olarak görmüyorum. Şimdi bir sıkıntı var.
Evet.
Ya o sıkıntı iyileşecek ya da
Ha şu var, yani önce bir tatlıya bağlanıp bir süre öyle gidip sonra tekrar geldikleri oluyor mu?
oluyor tabii, bana gelmeden önce üç tane farklı terapiste gitmiş, yıllar geçmiş, devam ediyor. Bu kangren ilişkiler dediğimiz süreçler var. Bir taraf ısrarla boşanmak istemiyor. Bazen iki taraf da istemiyor ama kendi egemenliklerini ya da kendi mağduriyetlerini değiştirmek istiyorlar vesaire.
Hı.
Bu tarz e, hesaplaşmalar oluyor. Dolayısıyla ha, terapiste gittik aslında e, yuvamızı mı kurtaralım? Bazen tam tersi, işte terapiye gidelim ve adam benim dediğimi yapsın ya da kadın benim istediğim de, seviyeye gelsin diyenler de çok oluyor.
Peki
Hatta bu yönde teklifler de oluyor. Hocam E, işte telefon edip ayrıca görüşmeye çalışanlar. Yani bizim bu hanıma biraz çıtlatsanız da biraz az hesap sorsa gibi. E, terapi sürecini dahi kendi e, şahsi emellerine <laughs> alet etmek isteyen tabii tabii kitleler var.
Hmm. Yönlendirmek isteyen çiftler oluyor. E, Peki son bir şey onu da sorayım, sonra hocama döneceğim. E, bu süreçte yani yani e, tabii ben şu an sizi konuşabiliriz, bütün terapistleri bilemiyoruz ama terapistlikte, aile terapistliğinde şu samimiyet var mıdır? Ya arkadaşlar yani siz olmazsınız, yani siz boşanın.
Var.
Var değil mi? Bunu diyor musunuz hani ilk gelişte diye, diye der misiniz bunu?
Tabii, tabii var. Ya zaten şimdi fiziksel şiddet varsa ya da psikolojik şiddet had safhadaysa.
Evet.
Şimdi adam dövmüyordur ama çok ciddi eziyet ediyordur ve ailedeki diğer bireyleri de etkiliyordur bu eziyet. Sadece kadına eziyet yapmıyordur.
Evet.
Dolayısıyla bazen hakikaten bitmesi gereken ilişkiler var. Neticede e, kozmopolit bir toplumda yaşıyoruz.
Hı hı.
E, içimizde suç unsuru barındıran insanlar var, evet, patolojik problemler var. Hakikaten adamın beyni ya da kadının beyni sadece adamla alakalı da değil. Kadınlar da pek çok zaman zulmedebiliyorlar.
Evet.
E, hareketlerini tutarlı bir şekilde ayarlamayan insanlar var. Dolayısıyla boşanmak bazen elzem ve her toplumda da, sosyolog olduğum için de söyleniyorum, söylüyorum, bir miktar boşanma beklenir ve arzu edilir.
Hı hı. Evet.
Sağlıklı ilerleyebilmek için, yani boşanma oranının sıfır olması o toplumun kapalı toplum olduğu anlamına gelir. Aslında mutsuz bireyler vardır. Yani şu da olabilir, e, sağlık problemi yoktur ama kişiler gerçekten anlaşamıyordur ve gerçekten mutsuzdur. Ve bunu dile getiremiyordur. Dolayısıyla ille hani bir hastalık da aramaya gerek yok. Boşanmak isteyenler için bu kapının açık olması toplumun sağlıklı devamı için gerekli bir unsur.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.